Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni paylaşımlarla sizlerleyim. Sizler için Yalı Çapkını dizisinden Ferit ve Seyran ikilisinin özel görüntülerinden, yepyeni aşk dolu paylaşımlarından, fotoğraflarından kanalımda paylaşmaya devam ediyorum. Yaptığım paylaşımlardan anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımı izlemeye devam edersiniz. Kanala abone olup bildirimleri açık tutmayı, yorum yapmayı da unutmazsanız çok sevinirim. Bugünlük benden bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.